Evet, merhaba. Ee, uygulama videomuzu çekeceğiz. Visual Studio'da e, kontrol statement'larını, yani kontrol cümlelerini, e, if else yapılarını anlattık. En son yazdığım kodu burada bırakıyorum. Yeni bir proje açacağım, temiz karışmasın diye. Console application açıyorum. Adım adım gösteriyorum ki belki bu videodan itibaren izleyen arkadaşlar vardır. E, bağlantı kurmakta sıkıntı yaşamasınlar diye. Boş bir tane konsol uygulaması geldi. Basit bir if uygulaması yazacağım. If ile ilgili uygulama yazacağım. Şimdi şöyle bir senaryomuz olsun. Çok sayıda örnek vardır. Kitabı alıp kitabın sonundaki soruları da çözebilirsiniz. Tavsiye ederim. Ama ben kendim kendi derslerde anlattığım uygulamalardan bir tanesini çözeceğim. Ee, bu arada her zaman söylediğim gibi bu videolar üniversite derslerine geçmez. Üniversite derslerinde çok fazla örnek, çok fazla ödev, çok fazla proje veriliyor ee, ve bir kültür aktarımı var. Hocadan öğrenciye, asistana, asistandan öğrenciye e, bir aktarım var. Proje yazmak önemlidir. Mühendislik dersleri projesiz olmaz. Ee, biz burada sadece e, belki dersleri kaçıran, bir şekilde bunları öğrenmek isteyen arkadaşlara hızlı bir giriş yapmak veya e, bir neler varmış diye merak eden arkadaşlara şöyle fikir versin diye videoları çekmeye çalışıyoruz. E, bir tane uygulama yazacağım e, bununla ilgili. Benim genelde kullandığım bu if statement'larla ilgili örneklerden bir tanesi de vergi hesaplaması. Şöyle bir senaryomuz olsun. Örneğin bin liraya kadar yüzde on vergi alalım. Ee, sonrasında bin liranın üzerinde, bin üzerinde yüzde yirmi vergi olsun. Ve işte diyelim ki on bin üzerinde de üzerinde de yüzde otuz vergi alalım. Yani şey geliri arttıkça kişinin vergi oranını arttıran bir uygulama yazacağız. Tamam. E, Zaten şeyde örnek uygulamamızda ders konusunda bir notla ilgili dönüşüm vardı. İşte A notu ver, B notu ver gibi. Şimdi de böyle bir uygulama vermişler. Biz, biz bizden istenen kullanıcıdan bir sayı okuyacağız. Ee, nasıl okunduğunu da ilk kez bu örnekte göreceğiz. Kullanıcıdan okunan sayıya göre vergisini hesaplayıp ne kadar vergi ödeyeceğini e, bulan bir program yazmak istiyoruz. Bunu, bu örneği değiştirebilirsiniz. Farklı oranlarda kendiniz de hesaplayabilirsiniz. Şimdi ilk yapacağımız şey şu. Int geliriniz diye bir gelir diye bir değişken tanımlayalım. Bu kullanıcının geliri olsun. Console nokta read line dediğiniz zaman bir tane satır okur. Şimdi bu satır okuma işlemi şurada gördüğünüz üzere string döndürüyor. Bu string, string'in anlamı dizgi, yazı olarak okuması. Biz ama bunu sayı olarak, bir integer sayı, çünkü bin, işte on bin gibi değerler sayı. Bunları integer'a çevirmemiz gerekecek ama öncelikle okuyalım. Bu okunan değeri şöyle bir, bir iki adımda yapayım, adımları görelim diye. String okunan diyelim şöyle. Klavyeden okunan değeri almak istiyoruz.
Bunun değeri okundu. Sonra bunu gelire eşitleyeceğim. Gelir eşittir. E, int integer, e, pardon, int nokta yazamadım. Int nokta parse e, şurada okunan değer. Tamam. Farklı dillerde farklı e, dilleri ben de yavaş yavaş karıştırmaya başlıyorum. E, şimdi bu yaptığımız iş nedir? Klavyeden bir tane sayı okuyoruz. Bu okunan sayıyı parse ediyoruz. Okuduğumuz, parse ettiğimiz bu değer e, ne denir? E, çevirdiğimiz, parçaladığımız, parse etmek parçalamak diye de çevrilebilir ama bu string'i integer'e çevirmek için kullandığımız bir yapı. Dolayısıyla klavyeden kullanıcı mesela sekiz yüz yetmiş beş yazdı. sekiz yüz yetmiş beş sayısını sayı haline getiriyoruz. Normalde klavyeden okuduğumuz şey bir e, dizgi, e, bir e, metin. Metin yapısını integer'e çeviriyoruz. Bunu daha kolay yapabilir miydik derseniz şöyle de yapabiliriz. E, e, konu geçmişken int gelir eşittir e, int nokta parse console console read line diye de okuyabilirdiniz. Birazdan bunu da e, açarım commentini. Böyle çalıştığını da gösteririm. Yani inline statement olarak e, satır içinde işi yapmak için. Console nokta readline zaten string döndürecek. Bu dönen string'i direkt int parse'a verelim. O int parse'tan çıkan sonucu da direkt int gelirin içine koyalım. Bir satırda da işi yapabilirsiniz. Buradaki üç satır yerine tek bir satırda da bu iş çözülebilirdi. Ama eğitim için anlattığım için böyle adım adım gösteriyorum ki rahat anlaşılsın diye. Yoksa hani çok böyle e, amacımız böyle kendimizi tatmin, şov yapmak falan değil. Amacımız öğretmek olduğu için adım adım anlatıyoruz. Şimdi e, bu şeyde e, ne denir? E, bin liraya kadar olan yüzde on vergi alacakmış. Tamam, bunu yazalım o zaman. If gelir küçüktür. Şimdi bin liraya kadar denmiş ama bu bin lira dahil mi? Burada belli değil. E, bin üzeri denilmiş diğerinde de. Biz eşitliği bine verelim. bine kadarsa yani birazcık o kişiye e, şey yapalım. E, ne denir? Avantaj sağlayalım. bin liraysa da hala yüzde on vergi ödemeye devam etsin. Şurada vergiyi hesaplatacağım. Bir tane int vergi diye bir değişken tanımlıyorum. Vergi hesaplamak istediğim değer. E, bu vergi değerini şimdi şuradaki e, şeyle çarpacağım. E, gelirle çarpacağım. Yani vergi eşittir gelir çarpı sıfır nokta bir. Yani yüzde on sıfır nokta on. E, bunu çarpacağım. Şimdi burada hemen bakın hata veriyor. Hatanın sebebi ne? E, double'dan int'e çeviriyorsun diyor. Yani sıfır nokta bir bir double değer. E, gelir integer değer. Dolayısıyla vergi e, integer. Şimdi gerçekten düşünün. Mesela sekiz yüz yetmiş beş lira adamın geliri var. bin liranın altında. yüzde onunu hesapladığınızda sekiz yüz yetmiş beşin yüzde onu ne yapar? seksen yedi nokta beş yapar. E, ondalıklı bir sayı. Benim demek ki vergiyi tutabilmem için ondalıklı sayıları tutabilmem lazım. Neydi tipimiz? Double tipine çeviriyorum. Şuradaki geliri de e, şöyle parantez içinde. Buna typecasting deniliyor. Bir tip dönüştürme işi. E, geliri Geliri yüzde onla çarp dedik. Tamam, bunu vergi olarak alacak. Şimdi şayet yüzde on yani binden büyükse, çünkü gelir binden küçükse bunu yapacak. Gelir binden büyük olabilir ama on binden küçük olması durumu. O zaman else if gelir küçük eşittir on bin ise, çünkü bin ile on bin arasında yüzde yirmi vergi ödeyeceğiz. Yani şurada yazılan örneğimize dönecek olursak bin üzerinde yüzde yirmi, on bin üzerinde yüzde otuz. Bu ne demek? bin ile on bin arasında yüzde yirmi vergi ödenecek demektir. Şuradaki satırı alayım hemen. Birazcık kolaya kaçayım. Şöyle, şurada parantez unutmuşum. Bir de yazabilsem neler yapacağım. Evet, e, burada da e, yüzde yirmiymiş. Şunu sıfır nokta iki yapıyorum. Ve else durumu, bunun dışındaki durumlarda da else, e, geri kalan durumlarda da vergi eşittir e, yüzde otuzmuş. Tamam. Şimdi dolayısıyla vergiyi hesapladım. Şurada en son console, e, console write line diyelim. E, burada yazdıralım işte şeyimizi. E, vergiyi yazdıralım. Vergi iki nokta üst üste diyelim şöyle. Artı vergiyi burada yazdıralım. Şimdi e, şurada tabii kullanıcıyla iyi iletişim kurmak lazım. Onun için de burada okumadan önce mutlaka bir e, prompt etmek lazım. Kullanıcıya söylemek lazım. Console write line üstündeydim ama write line e, şuraya yazalım. Lütfen gelirinizi giriniz. Böyle güzel iletişim kurmak lazım. Şimdi bu uygulamayı bir çalıştıralım bakalım nasıl gidiyor şimdiye kadar olan kısım. E, ve çıkan sonucu beraberce yorumlayalım. Kontrol F beşe basıyorum klavyeden. Bir müddet sonra gelirinizi giriniz dediler. Mesela sekiz yüz yetmiş beş diyelim. Verginiz seksen yedi nokta beş dedi. Ne oldu şimdi? sekiz yüz yetmiş beş deyince şuradaki okunan değer sekiz yüz yetmiş beş oldu. Bunu parse ettik. Gelir değişkeninin içine koyduk. Gelir değeri binden küçükse yüzde onla çarp demiştik. Evet, pardon, özür diliyorum, alarm çaldı. yüzde onla çarp demiştik. seksen yedi nokta beşi vergi değerinin içine koydu. Sonra ekrana verginiz, e, vergi diye yazdı. Yine bunu da şöyle e, daha tatlı yapabiliriz. Bir daha çalıştıralım. Başka bir şey deneyelim. Mesela bu sefer de altı bin beş yüz kırk üç lira olsun. Girdik. İşte bunun yüzde yirmisini hesapladı. bin üç yüz sekiz nokta altı lira vergi ödeyecekmişiz. on binden büyük bir şey hesaplayalım. Mesela on yedi bin sekiz yüz otuz dört olsun. Hesapladığımız zaman beş bin üç yüz elli lira da vergi ödeyecekmişiz. Şimdi e, demek ki çalışıyor. Peki şöyle yapalım. Birden fazla kere bu vergiyi hesaplamak isteyelim. Mesela çok sayılarda vergi hesaplamak isteyelim. Mesela diyelim ki kullanıcı istediği kadar on tane bize şey girsin, e, ne denir, sayı girsin, gelir durumunu girsin ve bunu on kere hesaplayalım. on farklı değer için. Mesela müşterilerimiz var. Bir muhasebe departmanında çalışıyoruz. Muhasebe uygulaması yazıyoruz. on tane müşterimiz var. Hepsinin teker teker gelirlerini girecek, vergilerini hesaplayan program yazmak istiyoruz. O zaman şöyle yapacağız. on kişi olduğu için aynı işi on kere yazmayacağız tabii ki. Copy paste yapmayacağız. on kere e, çalışmasını sağlayacak bir döngü yapacağız.
Ee, şöyle yapabiliriz e, bunun hesaplanması için. Okuma işleminin on kere tekrar etmesini istiyoruz. Bu arada e, evet, neyse bunu yapayım, sonra açarız. Şuradaki e, hesaplama işlemini for int i eşittir. For döngülerini artık gördük. sıfır nokta virgül i küçüktür on noktalı virgül i artı artı şeklinde yazalım. Şimdi bakın şurada curly bracket'ı açıyorum. Nerede kapatacağım? Şu vergiyi hesaplayıp sonucu yazdığı yerde kapatacağım. Şu şekilde zaten IntelliSense hemen e, şey yaptı. E, ne denir? E, Visual Studio hemen onları curly bracket için aldı. Ben gene parantezi burada unutmuşum. E, on kere tekrarlayacak. I sıfır olacak. Bunu yapacak. bir olacak. Bunu yapacak. Her adımda bir artıyor. Şurada gördüğünüz gibi i artı artı sıfırdan başlıyor. ondan küçükken ne demek? ona kadar. Yani sıfır için bir kere, bir, bir için iki kere için. En son dokuz için çalışacak. on olunca da çıkacak. Şöyle hatta şey de yazabiliriz. İşte e, mesela i artı diyelim. E, diyebildik mi? Diyemedik. E, kişinin vergisi diyelim. Ha, böyle. Lütfen e, mesela şuraya da artı i artı ince kişinin gelirini giriniz. Tamam, ne yapacak? Lütfen diyecek. Sonra bir boşluk koyacak. I sıfırsa sıfırıncı kişinin e, gelirini giriniz. Şimdi tabii sıfırdan başlayacak. Şöyle yapalım, onu da düzeltiriz sonra. Birden başlatırız. Bakın sıfırıncı kişinin gelirini giriniz diyor. Mesela beş diyelim. İşte sıfır nokta beş liraymış sıfırıncı kişinin vergisi. İşte şöyle bir şey girelim. Bunun vergisini hesapladı. Şöyle rastgele şeyler giriyorum. Ee, işte girdikçe onların vergilerini hesaplayıp ekrana basıyor. Tabii sıfırdan başladığı için e, şey oldu. Küçük eşittir yaparsam birden başlayıp şöyle göstereyim. İşte birinci kişinin daha güzel, sıfırıncı kişiyi çok anlamazlar. Biz bilgisayar bilimlerinde olduğumuz için sayılar bizde sıfırdan başlıyor ama <laughs> şeyde e, ne denir? E, gerçek dünyadaki insanlar için sıfır e, çok sayma sayısı değil. Evet, böyle gördüğünüz üzere hepsini hesaplıyor. on kişinin vergisini hesaplattı. Süper. Şimdi size ben şurada şu satırı yazabiliriz demiştim. E, inanmazsınız. E, inanmadığınız için ispatlayalım. Şurada e, şu satırları comment out yapacağım. Yani yorum satırı olarak alacağım. Şöyle. Ee, bakın geliri burada okuyup e, hesaplatan yapıyı, şuradaki geliri de artık tanımlamama gerek yok. Gelir burada direkt tanımlanacak. Şöyle çalıştıralım. Bakın gene çalışıyor. Deneyelim. İşte e, başarılı bir şekilde çalışıyor. Yani gördüğünüz üzere e, tek satırda da tanımlanabiliyor. Şimdi döngülerde demek ki i'nin başlangıç değeri, bitiş değeri ve adım değerini yazdık. Bir de hatırlarsanız Sentinel'dan bahsetmiştik. Yani programın kendisi bitmesi. Şimdi on kişinin vergisi mi girilecek, kaç kişinin vergisi girilecek bilmiyorum. E, Dolayısıyla ben bu kişilerin vergilerini mesela eksi bir girilene kadar okuyayım. Tamam. Mesela burada o zaman for döngüsü yerine şöyle bir şey yapabilirim. Bunları comment out olarak koyuyorum. Bunları sonra internet sitemizde yayınlarız. E, sadi evren seker nokta com'un altında bir e, yerde YouTube videoları var. Orada bütün eğitim videoları var. E, kullandığım slaytlar ve e, kullandığım, işte yazdığım kodları oraya koyuyorum. Bir şekilde yazan arkadaşlar ulaşmakta zorluk çekerse oradan bakıp e, indirebilirler diye. E, kendiniz yazmayı deneyin. Yani ufak hatalar, işte burada noktalı virgülü unutuyorsunuz. Çalışmıyor kod. Ha, ondan sonra orada noktalı virgül varmış, o öğreniliyor. Dolayısıyla bu kodları yazmanızı tavsiye ederim. Kendiniz birebir satır satır yazıp öğrenmeniz e, fayda olur. Hata yapmaktan korkmayın. Hata yapmak iyidir. Ben de hata yaptığım kısımları mesela kesip atmıyorum videolarda. Kasten yayınlıyorum ki hata olduğunda ne oluyor, nasıl e, bir tepki veriliyor, nerelere bakılıyor. Onları da e, bir yandan aktarabilmiş olayım niyetiyle. Şimdi e, while diyeceğim. Şimdi girilen gelir değeri eksi bir olana kadar, yani sentinel değerim benim gelir ünlem eşittir. Şöyle ünlem eşittir. Veya evet, büyüktür sıfır yapayım. Çünkü küçükleri de almak istemiyorum. Yani eksi yirmi de bittiği anlamına gelsin. Eksi bir değer girilene kadar gelir sıfırdan büyük olduğu sürece hesaplamaya devam et. Bir şekilde sıfır girilirse veya eksi değer girilirse hata ver. Şu geliri yukarıda tanımlamam gerekecek e, ve şuradaki geliri de e, tanımlayacağım. Tabi burada initialization problemimiz var. Yani e, ilkleme durumu problemimiz var. Mesela ben yüz gibi bir değer atayabilirim. Şimdi mantığımızı şöyle kurdum. E, gelir değerini zaten burada klavyeden okuyacağım için ilk verilen değerin hiçbir önemi yok. Şöyle önemi var. Sıfırdan büyük olması lazım. Sıfırdan büyük olduğu sürece bu while döngüsü döner. Şayet sıfırdan büyük değilse while döngüsü dönmeyecek. Eksi bir girilince mesela problem verip çıkacak. Şöyle çalıştıralım uygulamamızı. Ee, no diyelim. Niye? Ee, ha i değeriyle ilgili şurada i'inci adam diyorduk ya. İşte i'inci kişinin vergisi veya i'inci kişinin. Şimdi for döngüsünü e, comment out yapınca i hata verdi. Dolayısıyla şurada bir tane de int tanımlayıp int i eşittir. E, işte birden başlatıp her adımda e, i'yi bir arttıracağım. Mesela işim bittikten sonra artık i artı artı diyebilirim. E, dolayısıyla kaçıncı kişinin e, verisinin girildiğini de saymış olalım. Güzel, işte e, giriyorum şöyle değerler. Bunların vergilerini hesaplıyor. Şimdi bakın eksi bir girince e, press any key to continue diyor. Dördüncü kişinin vergisi eksi sıfır bir. Onu da hesapladı. Onu hesaplamasını istemiyorsam ne yapacağım? O eksi bir girildiğinde direkt çıksın. Mesela onu nasıl yapabiliriz? Şöyle yapabiliriz. Burada okuduk ya girilen değeri. E, okuduktan sonra if gelir işte küçüktür veya eşittir sıfırsa, yani sıfır girilirse de çıksın istiyorum. Break. Break komutunu hatırlıyorsunuz. Döngüyü kırıyor. Dolayısıyla döngüden çıkmamızı sağlıyor. Dolayısıyla şuradaki işleri hiç yapmadan, yani bu vergi hesaplaması, çünkü eksi yüz girdi adam. Şu anda eksi yüzün de vergisini hesaplıyoruz. Oysa ki eksi yüzün vergisini hesaplamak istemiyoruz biz. Eksi girildiğinde çıksın. Dolayısıyla eksi mi diye kontrol et ve break yap diyoruz. Şöyle çalıştıralım gene kodumuzu. Mesela girelim bir sayılar.
Mesela eksi bir, eksi yüz, sıfır. İstediğiniz bir şeye girebilirsiniz. Bakın hiç onu hesaplamadı az önceki gibi. Tak diye çıktı. E şimdi ben burada direkt kontrolü yapıyorsam şurada gelir sıfırdan büyüktür kontrolü yapmama gerek var mı? Yok. Şunu yapabilirsiniz. True demek while sonuçta burada bir boolean operator kullanıyor. Yani kontrol ediyor. Büyüktür, küçüktür kontrolü yapıyor. True dediğim zaman her zaman true. E while true ne demek? Sonsuz döngü demek. Sonsuza kadar dönsün. Döngüyü kıran yapıyı burada break'in içine aldığım için şu döngü sonsuza kadar dönecek. Sonsuza kadar benden sayı istiyor. Ama koşul burada gelir eksi bir değerse veya sıfırsa kıracak. Dolayısıyla şuradaki gelirin ilk değerini vermeme de artık gerek yok. O biraz saçmaydı az önce. E, yüz mü vereceğim, bin mi vereceğim vesaire. Buradaki kontrolümüz çalışıyor. Çalıştırıp göstereyim. İnanmazsınız bana. Yani siz kendinize de inanmayın. E, yazdığınız zaman kodu çalıştırın, görün mutlaka. Eksi bir diyelim mesela. Tak çıktı. Şimdi güzel, buraya kadar her şeyi yaptık. Bir de şunu yapalım. Yeni bir e, ek bir madde ekleyelim buna. E, mesela toplam e, bizim muhasebesini tuttuğumuz kişilerin toplam ödeyeceği vergiyi de hesaplayalım. Hatta ortalama vergiyi de hesaplayalım. Müşterilerimize ortalama ne kadar vergi ödeniyormuş. Şimdi bunu yapmak için vergileri bir yerde biriktirmemiz lazım. Vergiyi biriktireceğimiz bir yer, mesela şurada int, e, int değil de double olacak. Çünkü e, vergiler biliyorsunuz ondalıklı sayı. Vergi toplam diyelim veya toplam vergi diyelim, şöyle daha e, Türkçe'ye uygun. E, toplam vergi eşittir sıfırdan başlasın. Yani ilk başta toplam vergimiz sıfır. E, kaç kişi olduğunda i'de sayıyoruz. Tamam, güzel. O yüzden e, şurada double'da e, şey var. sıfır nokta sıfır demek daha iyi bir e, gelenektir. Onu zannediyorum e, yeşil yaptı. Ha, never used. E, de, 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 değişken tanımlanmış ama hiç kullanılmamış. Tamam. Şimdi bu vergi değerini burada hesapladıkça arttıralım. Burada hesaplayıp ekrana basmadan önce şöyle yapıyorum. Toplam vergi artı eşittir. Artı eşittir. Bunu da yeni görmüştük biliyorsunuz. Vergi diyorum. Şimdi bunu aslında biliyorsunuz şöyle de yazabilirim. Vergi şey pardon toplam vergi eşittir vergi şey toplam vergi artı vergi. Biliyorsunuz bu gösterim, şuradaki gösterim, şu kapalı gösterim artı eşittir. Şu şekilde yazılabiliyor. Yani toplam vergi değerini vergi kadar arttır. Tamam. Burada i değerini de arttırıyoruz. En sonda işimiz bittikten sonra döngünün sonunda yazacağım. İsterseniz toplam vergiyi burada da yazdırabilirsiniz ama yazdırırsanız her adımda toplam vergiyi yazar. O ana kadar olanların toplam vergisini görmek istiyorsanız yazabilirsiniz. Ama ben her şey bittikten sonra yazdırmak istiyorum. Write line diyelim. Şöyle toplam vergi diyelim. Artı buraya yazdıracağım toplam vergi. E şeyi de ortalamayı da hesaplattırabilir miyim? Hesaplattırabilirim. Ne yapayım? Mesela şöyle yapayım. Ortalama vergide ortalama vergi şöyle aşağıya geçeceğim. Ee, şunu sığmadığı için ekranıma, yoksa aynı satıra devam edebilirim. Ortalama vergi iki nokta üst üste diyelim. Artı Hop. Evet, burada da ortalama vergi hesaplatacağım. Şimdi ortalama vergi nedir? Toplam vergi bölü e, i, kaç kişi olduğu o ana kadar i'de tutuluyor. Ama burada bir problemim var. Şöyle bir problemim var. E, nedir derseniz. Bakın buradaki artı işaretleri stringleri birleştiriyor. Concatenation, üleştirme işareti. Stringleri üleştiriyor. Yani buradaki toplam vergi yazısına buradaki sayıyı üleştirecek, ekleyecek sonuna. Sonra topla, ortalamanın sonuna işte vergiyi ekleyecek, toplam vergiyi. Bu bölü o zaman string'i bölecek. Unutmayın, e, C Sharp'ta left to right precedence var. Yani soldan sağa doğru işlem önceliği var. Önce soldaki işlemi yapıyor, sonra bir sağındakini, sonra bir sağındakini diye devam ediyor. Oysa ki burada bölü işlemi. Şimdi bölünün operator precedence'dan dolayı önceliği var ama ben birazcık e, ne denir? E, böyle şey bir adamım, e, şüpheci bir adamım. E, bunun e, şey olmasını, bölü işleminin önceliğine e, güvenmiyorum. Bir de parantez alayım, daha garanti olsun işim e, istiyorum. Normalde problem olmaz ama e, gene de girelim. Şöyle bakın, e, girelim birkaç tane. E, siz oturur hesaplarsınız doğru hesaplıyor mu diye. Bakın toplam vergi şuradaki değerleri topladı. Ortalama vergi de buradaki değerleri beşe böldü. Ee, yaklaşık olarak doğru bir şey. İşte on beş olsa üç civarı bir şey çıkar. Aşağı yukarı doğrudur diye tahmin ediyorum. Yazdıktan sonra bir de kontrol etmeniz lazım. Belki kendiniz bir test senaryosu oluşturup o değerleri e, yazabilirsiniz. Tamam. Dolayısıyla böyle bir uygulama yazmış olduk. Burada neleri gördük? If'i gördük, while döngüsünü, for döngüsünü, double şey break yapısını, e, accumulator yapısını, e, değişkenlerin içinde verinin biriktirilmesini, işte ortalama e, hesaplamayı gördük. Else if yapısını gördük, else yapısını gördük. Derste gördüğümüz konuları şöyle bir tekrar etmiş olduk. Buna benzer uygulamalar siz de yazın. Kitap sonundaki soruları çözün. E, bolca ne kadar çok soru çözerseniz o kadar e, kendinizi geliştirirsiniz. Tavsiye ederim. Bir sonraki videoda metotlarla devam edeceğiz. Herkese başarılar.